Arkadaşlar merhaba. Milli Piyango'nun iki oyunu hızlı oyna kazanda. Bonkör Cüzdan. Büyük ikramiye 2 milyon TL bunda. Bugün üçer tane aldım deneme amaçlı. Bu ikinci denemem. Sol bonkör cüzdan için söylüyorum. Kazanan numaralar sol tarafta. O numaralardan bir tanesi eğer sağ tarafta varsa sağ taraftaki numaranın altındaki parayı anında kazanıyorsunuz. Beraber bakalım. Üçer tane aldım. İlkine başlıyorum. 26. İlk satırda yok. Gördüğünüz gibi. 20 var. İkinci numaramız. Burada da yok. Ha, burada var. 20'den bir 50 TL kazandık arkadaşlar. Bakıyoruz, devamında yok. 12 var. Burada da yok. Birimiz var, son numaramız. Arkadaşlar buradan bir 50 TL kazandık. İkinci kupona geçiyorum. 45 var. İlk satırda yok. Burada yok arkadaşlar. 37'miz var. 37 de yok. 18'imiz var arkadaşlar. Maalesef 18 de yok. Son rakamımız 4 gene. Burada yok arkadaşlar. Bu kuponda bir şey bulamadık. Şimdi 3. kupona geçiyoruz. 28 var arkadaşlar. Bakıyoruz. 28 yok. 14. 15 var arkadaşlar. 15'i de bulamadık. Son rakamımız 43. Gördüğüm kadarıyla 43 de yok. 3 tanesinden bir tanesinde para kazanabildik arkadaşlar. O da 50 tane. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Hızlı basket arkadaşlar. Bunda da karşı takımın rakamı 25. Her kuponda, her oyunda 25'in üstüne çıkmamız lazım. Bulursak sağ taraftaki rakamı kazanıyoruz. Başlıyorum. 7, 4, 9, 14, 18 bulamadık. 10, 19, 3, 22 bulamadık. 9, 13, 23 burada da bulamadık. 28 burası, 38 burası. Burada bir 50 TL bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 38 rakamını yakaladık. Dördüncü oyunda. 25'in üstüne çıktığımız için 50 lira kazandık. Burada 13, 20, 24 yine bulamadık arkadaşlar. Burada da bir 50 TL'miz var. Bonkörcü Süper Basket'te. Süper Basket'te ikinci kuponuma geçiyorum arkadaşlar. 36 rakamını vermiş karşı takım için. Yani çok zor. Deniyoruz arkadaşlar. 2, 9, 11, 8, 19, 26 olmadı. 11, 20, 21 olmadı. 16, 22 olmadı. 15, 25, 31 olmadı. 38, 10, 20, 30, 38. Burada da bir ikinci kuponda 50 lira bulduk. Yani iyinin kötüsü Süper Basket'te. İkinci kuponda da 50 lirayı bulduk. Şimdi üçüncü kupona geçeceğiz. Burada büyük ikramiye 4 milyon Süper Basket'te. İnşallah bulan olur. Yani çok zor ama şimdi geçiyoruz. 20 rakamımız 27, 33. Bir 50 lira daha bulduk. 3'te 3 her kuponda 50 bulduk. Altında ne var? 14, 16, 22 olmadı. 9, 8, 17, 21 olmadı. 16, 24 olmadı. Son kuponundayız. 10, 20, 25. Yani bir 5000 lira bulsak iyiydi ama bulamadık. Arkadaşlar Süper Basket'te oynadığımız her kuponda 50'şer lira bulduk. 150 lirayı aldık. Bonkör cüzdanda da bir 50 lira kazandık. Diğer kuponlarda bir şey yok. Gördüğünüz gibi iki kuponumuzda da bir şey çıkmadı. İzlemeyi takip edin. Bu Süper Basket hoşuma gitmeye başladı benim. Bununla ilgili yorumlarınızı da atın. Süper Basket oynayanlar en fazla ne kadar kazandınız? Onu bir söyleyin bana da. Ona göre ben de tekrar oynayayım. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Lütfen takip edin beni.